Sahada çok yüksek görüyoruz DEVA'nın şansını. Henüz anketlere yansımamış ama korkudan yansımamış, onu tekrar dönüp düzelteyim. Kaygı ve korkudan yansımamış büyük bir kitle görüyoruz biz. İstanbul 16 milyon, ben 16 milyon yani İstanbul'da bütün ilçelerde saha yapan bir insanım. Çünkü ilçelerle çalışıyoruz. Sahada DEVA'yı çok beğeniyoruz. DEVA'ya oy vereceğiz. DEVA'nın kadrolarını görüyoruz. Ali Babacan'ı görüyoruz deyip ciddi bir teveccüh var. Biz bunu şu anda üye sayımızda gösteremiyoruz. Çünkü bize üye olup ertesi gün ayrıldığı bir parti tarafından aranıp ayrılmışsınız, bakın sizinle ilgili farklı yaptırımlarda bulunabiliriz diye tehdit edildiklerini biliyoruz.
Kaygı o diyorsunuz. Kaygıdan.
Kaygı bu, kaygı bu.
Evet.
Dolayısıyla şu anda hani sizinleyiz ama biz ortaya çıkamıyoruz diyen de bir kitle var. Önemli bir kitle var. Onun için biz DEVA'nın da büyük bir sürpriz yapabileceğini düşünüyoruz.